Slowly kisses passing by the river.
Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ne oynuyoruz? Arkadaşlar şu an GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hile sevmiyorum arkadaşlar. Neden hile sevmiyorum diye sorarsanız arkadaşlar, daha görevleri yapmak çok vardı. Ve öyle bir araba falan yaptım ki arkadaşlar, bakın bu Franklin'in motoru. Arkadaşlar Epic Games'e buradan çok teşekkür ederiz. Bizi izliyorsa ve dinliyorsa. Onun sayesinde beleşe biz GTA alabildik. Onu da çok seviyorum. Bakın. Bu da Franklin'in. Niye zıplamıyorsun lan? Hah. Bakın bakın. Bakın burada Comet. Burada da benim yaptığım 6x6 araba var. Bu şekilde bunun üstüne bisiklet koyabiliyor ona. Bisiklet koyabiliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane kardeşimiz abicim GTA çeker misin demiş. Ben de onun şerefine. Hayır hayır hayır, bunu değil. Şuna. Ben de onun için GTA çekiyorum. Bugün. Ben buna kendi şeyimi indirdim, radyomu bakın. Şurada özel geliyor bakın. Halay. Ama ben bunu kapatacağım tabii ki. Arkadaşlar Franklin'in bir tane özel gücü var. Görmüş olduğunuz gibi yavaşlatma. Şimdi ben arabalar çarpacağım ve bu arabada hızlanacak. Benim arabada hızlanacak. Bunlar geberecek. Bakın arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde çarpabiliyorsunuz ve araba uçtu. Araba uçtu. Onun. Ho. Bakın. Şimdi ben hızlanacağım. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hıp hızlıyım şu anda. Arabaya şimdi gireceğim. Bakın. Ova. Şimdi içindekini öldüreceğim. Şu an öldü. Bu arabalar, bu benim yaptığım araba arkadaşlar. Oyunun en özel arabası arkadaşlar. Zırh geçirmiyor. Lastikleri de zırh geçirmiyor. Onu ayarlayabiliyorsunuz kendiniz modifiyecide. O zaman şuradan bir çarşımıza gidelim. Arkadaşlar GTA'da hangi modları istiyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ama zor olmasın. Kolay olsun ki hemen yapabileyim. Hani böyle virüslü virüslü düşündüğünüzü vermeyin. Arkadaşlar ben bunun üstüne BMX de koyabilirim. Bisiklet. Hatta şurada 2 dakika hemen koyalım. Bildiğiniz üstüne bisiklet koyacağım şimdi arkadaşlar. Şuradan şunu açalım. Bandit yazacağım.
Yanlış yazdım. Bandit. Olmadı. Evet, geldi. Bandit. Şimdi bununla zıplayıp üstüne koymaya çalışacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Evet, biliyorsunuz ki YouTube'u bıraktım diye video atmıştım. Ama düşündüm ki bırakmayayım. O yüzden bırakmayacağım. Video çekmeye devam edeceğim. Hadi be. Franklin hızlan. Hadi. Aa. Lan. Ya hay edeyim böyle işin ben içine ya. Ya öf, araba gitti ya. Rocket var iyi ki. Şu radyoyu kapat. Hadi bakalım. Arkadaşlar GTA 5 olanlar bana yorum yazabilir ve ismini verip, ya da isme gerek yok ama belki online oynayabiliriz arkadaşlar. Çok iyi oynarım. Nişanlarım iyidir. Bu şekilde iyi nişan alırım. Ama motorda da oluyor bak. Bakın şimdi bu şekilde gideceğim ve hızlı da duruyor. Şimdi Franklin uçacak arkadaşlar, bakın. Öyle bir hızlı gidecek ki. Manevraları da iyi bu özel güçte. 3, 2, 1. Ama azıcık yavaş oldu. Neyse, bu motorun o kadar hızı yokmuş. Şu arabamızı hemen alalım. Da. İşimize başlayalım be abi. Bu da benim ikinci arabam. Hay anasını ben böyle işin içine edeyim ya. Şuraya gideceğiz ta ya. Al şunu ya. Bununla gideceğim. Bununla gideceğim. Arabam olmadan olmaz.
Şunları bir uçalım. Aa, Franklin'in arabasından lan. Şu an hızlı, bayağı hızlı. Hani ben şimdilik o modifiyeli arabamı yaptım ya. İşte o modifiyeli arabam artık oyunun en iyi zırhlı arabası oldu. Size söyleyeyim. En iyi ve en iyi 6x6 arabası oldu yani. Ondan iyi tank var sadece bir tanesi. Tank bir kat iyi. Alt taraf sadece bir kat iyi. Çünkü tank devrilmiyor. Ve zor patlıyor. Keskin nişancılığımı konuşturdum. Love Europe yaz. Evet. Anam yazamadım. Tamam yazdım. Oha. Bakın arkadaşlar hop. Ben ona çarptım. Ama öldürmek istemiyorum. Ama şuna öyle bir çarpacağım. Kıl oldum ya. Şuna kıl oldum. Hay anasını satayım. Neyse şunu al da. Arkadaşlar bunların bir özelliği var. Bakın şimdilik. Bakın bakın. Hop. Hop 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 hop. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ön kaldırıyor resmen be. Ay. Üstünü açıyorum resmen. Bunda o. Oo bak. Ha bunun hızı da manevrası kötü ya. Bunun hızı iyi ama manevrası kötü. Arkadaşlar benim yaptığım arabada 6 tekerlek var. Hani en arkadaki tekerleğin en önü var ya. He. İşte o destekçi tekerlek ismine geliyor arkadaşlar. Yani siz diyelim şu şekilde bir hareket yaptınız, gitmek istiyorsunuz. Önce o tekerlek gidiyor. O tekerlek onu yavaşlatıyor yani. O destekçi tekerlek oluyor. O destekçi tekerlek oluyor. O yüzden ona destekçi tekerlek diyorlar. Şimdi ben onunla polisleri çağıracağım, çağıracağım. Ananın. Senin var ya.
Ya iki yıldız ya. Heh. Love Europe yazarsın. Oo, polis de tam buradaymış ha. Yemin ederim ucuz kurtarmışım arkadaşlar. Yoksa polisler geliyormuş. Bakın E'ye basıyorsunuz, buradan arabasını çekiyorsunuz. Benim arabam bu 6x6. Alıyorum bunu. Kardeş of bebeğim benim be. Bakın arkadaşlar işte. İşte arkadaşlar şu tekerlek destekli tekerlek arkadaşlar. Aa, bunun lastiği kurşun geçirmez değilmiş. Bakın şimdi destekçi tekerlek bir tanesi patlarsa ne olur? Merak etmişsinizdir. Şimdi ben sizin o merakınızı getireceğim. Patla. Bakın normal gidiyor bildiğiniz gibi. Tamam. Şimdi insanlara çarpalım. Onlar ne yapıyor lan? Şimdi canım sıkıldı. Bakın ben buna yan gireceğim. Ben buna şöyle gireceğim. Seni şuraya vuracağım. Oğlum bak benimle kapışmayın. Bu araba 6x6 diyorum size. 6x6. Bu araba sizi ezer geçer oğlum bak. Benimle dalaşmayın. Anlamıyorlar ya. Gel lan en öndeki polis. Arkadaşlar bu oyunda birkaç tane detay var. Bakın şimdi bu şimdi değil bu. Bu detaylar. Ananı satayım. Hay anasını nasıl patlattı? Tamam tamam. Lan durdu işte.
Patlayacağım lan harbi. Heh. Helal. Bakın arkadaşlar, şimdi polis araba arkada. Ama detay işlerini göstermeyeceğim tabii. Detayı birazdan göstereceğim. Şu başka arabalarla gelen arkadaşlar sivil polis onlar. Bakın. Şu arabayı diyelim uçurmak istiyorum. Patlatmak istiyorum daha doğrusu. Buraya doğru getiriyorum. Direğe önce çarptırıyorum. Duvara ittiriyorum arkadaşlar. O zaten uçuyor. Şöyle de vuruyorum bir tane. Of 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 of. Hatta gel gel gel. Allah'ın belası gel. Gel. Allah için gel. Gel gel gel. Oh. Oha. Yeah. Oğlum bak. Ben şu arabayı evime bırakayım. Tamam, şu polisleri bir giderelim arkadaşlar. Sonra da şöyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın, arabayı birazdan uçuracağım arkadaşlar. Bu özel gücünü kendisi kapatıyor zaten. Araba birazdan uçmuş olacak. Bu araba çok ağır lan. Harbi. Bakın bu buradan çıkar mı ama özel güçle. Aslında zorlanır. Aslında bayağı zorlanırdı. Ama çıktı. Siz de arkadaşlar hileli seyim açıp bu kadar paranız varsa arkadaşlar oynayabilirsiniz. Yani böyle istediğiniz arabaları internetten alabilirsiniz.
Şuradan. Şurada. Ona basıp buradan bu arabayı aldım ben. Ve bu araba şimdi bu araba. Bakın. Bakın nasıl duruyor bak. Çok iyi oyun ya arkadaşlar. Bana GTA 5 çeker misin diyen arkadaş, gene isteyebilirsin kardeşim. Senin için tüm oyunları çekebilirim. Seni seviyorum ben kardeşim ya. En çok beni izleyen sensin. Seni biliyorum. En çok beni izleyen sensin. Hissedebiliyorum yani. Biliyorum onu. O yüzden seni çok seviyorum kardeşim. İstersen beni Instagram'dan arayabilirsin kardeş. Instagram'ım Yunus Emre Yazar 60. Zorunda kalmış. Şunu bir garajımıza sokalım. Tamam, sen garajda dur. Biz de çıkalım. Şuradan bir araba keselim. Av silahıyla vuracağım adamları. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Uçak nerede lan? Gitmiş. Neyse. Hiç mi adam gelmiyor lan? Heh. Oo, mavi geldi. Arkadaşlar az önce yazamadım. Şu kamera yüzünden. Ya şu radyoyu kapat ya. Hatta benim radyoyu aç. Onu da reklam vermişler. Allah belanızı versin. Bakın bakın. Arabanın rengine bakın. Oğlum polis arabasını mı kovalıyor lan o? O zaman biz de onu koruruz kardeş. Çok da zor bir şey değil. Ya vuracaksın. Sonra da ineceksin arabadan. Şöyle.
Direkt 3 yıldız. Arkadan müzik de... <gasps> Araba çalışıyor mu lan? Araba çalışıyor. Ha. İyi bari dur. <laughs> Araba çalışıyor lan. Gel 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 gel. Sizin arabayla sizin arabaya çarptım. Oğlum bu araba da iyiymiş ha. Şimdi polis geliyor. Adam değiştiremiyorum. Ama ben şimdi onları nasıl oyalayacağım? Aa arkadaşlar size bir detay daha göstereceğim. Bakın şimdi. Polis arabası gelsin. Geldi. İn arabadan. Bakın ayağına sıktığınızda ayağından yaralanıyor. Onu götürmedi. Hadi son anda. Lan helikopter. Başlarım lan sizin şeyinize de. Ha?
Ha? Ananı satayım, öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm. Öldüm. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.